Lan başım ağrıdı am Ya amına koyduğumun yerinde yana bir an bir ikser Lan bir sikim yok kapanıyor Tövbe estağfurullah hocam çok küfür ettim <laughs> Ya yine Valorant reklamı Ya sik lan küfür edeceğim <laughs> Yine ben ben Değişim dolu yaşasak benden Hayatı üstüne hiç Fatih, Fatih sikerim erkenden Elini tut Lan <laughs> ne garbim ya Seni sevmesem maskot ederdim kaskodan Aa yine Shine lan Orospu çocuğu Shine Ol Are you? Lan buraya niye İbrahim tatlısı içeceğiz? Ne adamın haberi var? Biz burada, biz burada, biz burada. Wow. Wow, it's amazing platform guys. Wow, ananas. Bak şimdi ben burada hadi tap bir yavşak misali. Ha <laughs> <Aa>, hocam. Ay. Oo <laughs> oh, oh, oh. Dayı konuşmayı sevmiyor. Bu dayı CS oynarken konuşmaz. Ağzı dolu çünkü ben çıkartmadım. <laughs> burada ben şimdi Valorant'tan giden taktikle ikinci round ekonomi round yapacağım şimdi. Ama orospu çocuklar silah alırsa bok yedik arkadaşlar ona yapacakmış. Şey. Ona vurdum mu vurmadım mı? yalan söyleme orospu çocuk Tak vur onu, onu vur onu vur. Bak ben adeta sahipti hain. Well bro. Lan orospu çocuğu konuşsana anasını siktir. Silah... <laughs> Şimdi adamların ekonomisi bozuk. Kanımız değil. ha. <laughs> Oğlum niye Jess Galatasaray fena falan... bak. Burada. Şu an burada. Burada. Ay ananın amına koy. <laughs> Hay ananın amına koyayım. Hay ananın amına koyayım. Hayır, hayır sıkıştım. Bro step bro I'm stuck lan orada. Lan. Lan. Ne oluyor lan lan. lan? lan oğlum on numara. Lan ne odaklandım lan onu sikeyim. Odaklandığımda tahminimce çok çirkindim. O yüzden oraya kusura bakma. Lan bunun odaklanmamış hali de çirkin. Ha <laughs> ha. Çok komik. Orospu. Benim ben ananı. Lan. Ey amına. Ananın amına koy. Ben son, lan vurdum. Ah. Oh, tamam bak sakin vurdum mu vururum ben. <laughs> Vay ananı. 18 ne lan? Vallahi adamın çüküne vursam 30 vurur ya. Ya dese ya. Bir koyacağım. Bu dayının beni vurma ihtimali yüzde yani yüzde 30 kuzu. Bir dakika olmadı o yüzde yüzde geldi. Kanka artık geleceğim mi lan? Amına koyduğumun anime. Ben Shine. Shine Rock'ı dayımın. <laughs> 10 numara şaka. Shine Rock'ı dayımın. Valala en a beautiful <laughs> çok net adamın kafasına vurdum. Orayı yavaşlatıp de Vurmadıysam gel beni bir de sen sik sayın izleyici. Bir de sen sik derken ayıp oldu sanki. Hep siktiriyormuşum. Ama ne koyduğumun 20'lik yaş dişi. Ağrıyor orospu. Bir antibiyotik içiyorum. Götüne girse sakat bırak. İbrahim Tat. Hayır <laughs> onu vur onu vur. <laughs> ya al ananın amına bir flash derken. Bizim tarafa doğru geldi. Vallahi bıktım be kardeşim Şahin. Şahin Rakı Diamond. Rezalet şakalarla yayınımıza devam. Edelim. Bak bak bir şey diyeceğim. 10 numara kaslarım yok mu? Spor konusunda yalan söylemem. <laughs> çok gizli bir bilgi. Çok gizli. Sus sikerim ben. <laughs> Ağzımdan kan tadı geliyor. Adamların <laughs> götünü mü ısırdım? Az kalsın çok terbiyesiz bir şeyler. <laughs> Eğiliyor bir de ama amana. <laughs> Sadece bir el bombası taşıyabilirsin. Bunu Ya dur bak. Shine, ilkinde kafa atıyorum sana. Hala buradasın ya inanamıyorum sana ya. <laughs> bak hareket git. <laughs> Lanın <laughs> bombamda kaldı Ya tospik sana. Analizin sikeyim ikinize de hepsi attım. Orospunun çocukları. <laughs> Amına kurdumun CSGO etkili? Niye bu 96 vuruyor? Kafasına vurdum adam. Yorumlarda sükunete davet eder misiniz? Geleceğim. Ben geleceğim lan. Yeminle geleceğim. Gelirsem adam değil. Şimdi bebek gibi. <laughs> Vay ananı. 31 emin. <laughs> arada bir yerde o zaman o çocuk. Arada, arada. Ha orada. Orada elbow, elbow, elbow. Elbow, elbow. Ha orada, orada. Çıkacak, çıkacak. Orada, burada, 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 burada. Vay ananı. As siktir. <laughs> wow! Nice try bro. Bu wow! Yaptım freestyle mı da? Sana puanım 31. <laughs> Tekrardan sermaye okumu. Dünkü çektiğim video altal çıktı. O yan bilgisayarın Anası Yan bilgisayar sürekli mavi ekran veriyor. Diyor ki bilgisayar güncelleme indirdik güncelleyelim mi? Bir saat sonra diyorum ben diyorum. Güncelleme indirdik bir saat sonra diyorum ben yine Güncelleme indirdik ben yine bir saat sonra güncelleme indir. Bak her saat çıkıyor. En sonunda tamam dedim. Amına koydumun çocuğunda. Çünkü yapma diye bir seçenek yok. Tamam dedim ananı sikiyim yeter dedim. Liman bozuldu ananın ama. Ay <laughs> ananın Oyunun kaydını yine almamış demosunu indirip koymak zorunda kaldım. Sıçacağım böyle. Marshall boya değil mi amına koyayım? Al <laughs> Allah al. İlk el arkadaşlar çok ciddi bir haber duydum. Diglanlayın anası. Yok burada çocuk gidiyor. Ananı lütfen inanamıyorum inanamıyorum. <laughs> 2-0. Dayı ya lan dayı lan dayı lan sen ne büyük sen var ya yarın. Lan yeden sallam. Vay orospunun. Vay orospunun. Ben lan bende kaç? 2 eldir digil alıyorum. Affedersiniz de yani yeni gelinin oh, oh shit Oh shit Ananı sikir Abi ben önden. Arkadaşlar yeni oyunun önleriniz var sonları da bekleriz ben. Bu arada 20'lik yaş dişim yan. ne kadar dişçi varsa Ne kadar sıvacı varsa anasını şimdi gel Yavaş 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 Oh shit Oh shit Lan ne güzel vurdu Eee bu dayıya kimse Ha da büyük ihtimal bu ağzına bomba al <laughs> Ananı I can drop AK my friend if you want Ananı sikir yes. No problem. Dayı lan dayı lan ne anla yakında öpüşürüz arkadaşlar. İşte tam Eğer bunlar L ise Gaben ananı sikeyim <laughs> Beyler bir gün bir hapse bir gireceğim. Nefes alamazsın. Lan ha. sik küfür edeceğim. <laughs> İnanamıyorum ya lütfen. <laughs> Yalnız var ya eğim oğlum lan Kitlendi mi lan? Ne oldu lan? Abim kitleniyor diyen var. Siker amına koyayım dalga geçiyorlar. Engelleyen çocuk. Kafamdaki biri dedi lan onu. Oğlum kendi kendime dalga geçiyorum. Beyler ben iyi değilim. <laughs> Allah merhamet olsun. Yakında hastaneden. De. Oğlum salak salak gülmeyin siker mi komik bir durum. That was lucky with the timing. no. Siker lan neden Oh, yeah, worked. Hey lan oğlum eğleniyoruz da benim İngilizce yok kanka. Dark coach'un size stormlar şey sunulur. We almost have the exact same stats. Yeah. Dayı ne anlatıyorsun amına? Burada değilse var ya götümü açıyorum chatim. Ya arkadaşlar şu rankı geri alayım da bir orospu çocuğu abisi yapalım. Yapmayın patlamadı mı chatim? Hadi ben gidiyorum arkadaşlar siktirin 15 dakika olmuş yoksa gitmezdim de çok olmuş amına. Baksana 15 dakika diyor. 15 dakika çok arkadaşlar ben. Benim video 3 dakika amına. Tolunay buraya Tolunay öğren videosunun kaydolmadığını öğren. Aynı videoyu üçüncü çekişim. Aynı video dediğim CSGO ama nereden izliyorduk lan onların maçları mı? Burada değil. E amına burada aa lan 1.6 ne amına? Aynı haritaya 6. oynayışım. Amına koyduğumun yerinde 10 dakika önce video çektim. Amına koyduğumun yerinde kimse için 3 kere CSGO videosu çekip yanlışlıkla çekmemek yapmam. 3 çekmem. Ya benim için sen kimsin amına? Ben sik küfür edeceğim şimdi. Emredersiniz efendim. Ananı ne zaman şurada YouTube açsam oyun gelir.

Lütfen lütfen Can bardak olsun lütfen alın üstünden orospu çocuğu lan <laughs> bebek çakal ben oğlum abi <laughs> hiç harcamadan içemedim kola oldu vurdun <laughs> dedir dedi kova ikinci duramadım soktum iboya seni sevmezsem mal sikederdim kafasına trofiye bastı da geldi o nereden yükseklerde yine ben ben yeşim doluyor lan onun kim düşürdü lan adam da çakal dünya çakalı sevmem kim varsa tanıs Bunu kaldıracağım arkadaşlar <laughs> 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 <Me> tövbet <too. gülüyor> anladın mı Oh, not low Lan hani ben kötüyüm anladın mı çetim? La on numarada şaka yap hayır. Herkes o kazaytın bana bu kadar. dinleyince benim enerji yerine geliyor. Özellikle çaka. Buradan çakal sen benim tane. Kapı mı çalıyor lan? Abi kapı çalıyor. benimdeki insan benimle dalga geçiyor. Orospu. Aha. lütfen lütfen. Götümü sikme komşu lütfen. Oh nice. Thank you bro. Ya o da ben CS'ye dönüyorum sikerim. Va aa ne dedi orospu vatan aynı orospu. Ben dayı sana bir drop atarım da. Al dayı. Take it bro. Ben dayı bak. Go, go, go. Gün gelir beyler yaptığınız iyilik geri döner de ben FAMAS oynuyorum ama. <laughs> Ananı s Oh shit buradan çıkılıyormuş. Oh shit. Aa bıçak atacak. Aa. Aa. Topak. İnanamıyorum. İnanamıyorum. <laughs> You play like monkey bro. Burayı <laughs> yakacağız. Vay senin ananı Bakayım ne almışlar Galil mi? Oğlum dünya yuvarlak lan o Rus, bu çocuğu Galil O da dünya yuvarlak diyordu Galil'e Asan'ın anasını Genel kültür gerektiren bir şaka yaptı Yes nice, bro <laughs> Bana göster Thank you officer Thank you officer mı? Oğlum ben ofisçi miyim lan? <laughs> oh shit Oh shit Nice <laughs> <laughs> Thank you bro Lan oğlum oradan vurdum onu 61 buradan bütün Trabzonlara. Bir şey göndermesem çok komik olmaz. Bütün Trabzonlara buradan selam olsun. Beni izleyen bütün Trabzonlu kardeşlerim. Uy haçan amsiyo. Oğlum apta apta şaka yapma lan tonla yar. Bir, bir, gün sikerler Seni Allah'ım inşallah kaydoluyor. Kaydolmazsan Abi abi, bit, abi. Ananı sikeri. Sarı saçlarına deli gönlümü. Oh Bağlamışım çözülmüyor. Çık lan tam patlama yerinde birinizi vuracağım ben <gülüyor> <gülüyor> Kurşunu dayının götten soktum kafadan çıktı ama. <laughs> buradan shiftle gelirse var ya. Abi abi bitti abi. Ananı siker ya. Şimdi ben sizi sikmedim mi beyler? İkisi son. <laughs> Demek ki yapamazmışım arkadaşlar. Nasıl yapayım? Kimse için. Ay <laughs> <Hey, bir> eleko. <laughs> bir eleko. Amına koydum. Ben sende para yok diye çektim. Amına koydum. Çekmedim. Pardon. Oh shit. Oh shit. Peki ben buradan dünya turu atmaz mıyım? Abi? Ben buradan peki Ce ne oluyor ananasını sik. Ben buradan o Meksika bayrağı. Ben buradan peki dünya turu atıp ben oradan mı sikmez miyim? Peki. O buradan aa kolay Lan kolay yolu varmış. Ananı kim Bir saattir dolanıyorum. Gözlüğüm gözüme geliyor. Kalk ananı. Tövbe. Ben şimdi buradan dolanırım. Ben buradan atlamam. Hadi atlarım lan. İzleyicim için lan. Kimse için oradan atlamam. İzleyicim için. Benim için de mi? Sen kimsin amına koyayım? İzleyiciler Abi benim siktir senin için de atlar. Daha da odayı beni vursaydı. Ananı siktir. Getir yani bir yerde ya. Lan bomba nasıl kuruluyor ama? Bomba bende değil ki. Vay ananın ama. Ay neydi oyla amına koyayım lan?